Biz binlerce öğrenciye T3 Vakfı olarak şu anda 1500 öğrenciye eğitim veriyoruz. Tabii bunların sonuçlarını hemen böyle ölçmek pek mümkün değil. Alternatifi neydi diye ancak söyleyebilirim. Alternatifinde ne yapabilirlerdi? Bir kere bu tarz işte yapay zeka veya robotik kodlama, bu gibi eğitimleri veren başka kurum yok. Bunun alternatifi biraz şu olabilir. İşte çocuklar çok vakit harcıyorlar oyun oynarken, telefonlarıyla falan. Öyle şeyler yapabilirlerdi. Burada oyun oynarken programlamayı öğreniyorlar, yapay zekayı öğreniyorlar. Hakikaten de öyle bir alan bu robotik Cezeri'nin icadı olan bu alan. Çok da böyle zevkli bir alan. Oyun oynamak gibi gerçekten de benim de uzman olduğum robotik alanı. Ve yüksek teknolojinin de imkanıyla böyle çocuklar çok seviyorlar programlamayı, robotlarla yarıştırmayı. Oyun gibi geliyor onlara. Alternatifi bence kaybedilmiş zaman olurdu. O anlamda çok güzel. Derslerine, okuldaki soyut derslere çok büyük katkısı oluyor. Ben kendi hayatımda da bunu yaşadım. Yani diferansiyel denklemleri üniversite seviyesinde anlamakta zorluk çekebiliyorsunuz ama onu fizikle bağdaştırdığınızda çok kolay oluyor. Diğer husus, yani bu eğitimin alternatifi yok. Alternatif veren bir kurum yok ki biz bila bedeli olarak veriyoruz. Vakıf olarak hepsini, vakfın da hepsine Baykar sponsor oluyor. Kimseden de bağış kabul etmiyoruz.
Bağış kabul etmiyorsunuz, evet.
Çünkü zaten bu işler, bunu da burada vurgulamak istiyorum, büyük paralarla da olmuyor. Daha doğrusu para çok büyük işler yapmıyor sanıldığı kadar.
Mesele sadece bütçe değil yani.
Bakın, hiçbir şey değil. Paranın yapabildiği şeyler şöyle şeyler. Para bina satın alıyor. İşte yeri geliyor yer satın alıyor. Bu gibi şeylerde işe yarıyor. Mesela gönül inşa etmiyor, ruh inşa etmiyor, bir felsefe inşa etmiyor, bir paradigma, bir toplumsal dönüşüm inşa etmiyor. Ve bir gönüllülükle yapılmış toplumsal bir hareket inşa etmiyor. Şimdi parayla burada insanlara teker teker her birine para verseniz ve insanlarla ilgilenin deseniz, zaten bu da bu arada bilimsel kanıtı da var bunun. Parayla entelektüel veya ruhla yapılacak şeyleri sağlayamıyorsunuz. Parayla böyle maddi şeyleri satın alıyorsunuz. Hatta paranın girdiği yerden çok şey çıkar diye bir laf da var. Dolayısıyla bu gibi şeyler de büyük paralı değil, büyük ruhlara, büyük gönüllere, büyük inanca ihtiyaç duyuyorsunuz. O da inanan insanlarla oluyor. Yani o işe inanmış, gönül vermiş. Bakın dünyanın neresine gidersiniz gidin de bu böyle. Evet, Teknofest aslında bir bakarsanız bir paradigma dönüşümü. Neyin paradigma dönüşümü? Legari Hasan Çelebiler'in, Hezarfen Ahmet Çelebiler'in, Veci Hürkuşlar'ın Nuri Demirağlar'ın yola çıkıp da bir şekilde belki tarihimizde akamete uğramış onca şeyin ters yüz edilmesi ve artık onların var olabilmesi için bir paradigma dönüşümü, belki bir devrim.
Eyvallah. Hı hı. Hı hı. Paradigma dönüşümü diyorsunuz yani.
Evet, milli teknoloji hamlesiyle, yani biz bütün bunlardan sonra yaşadığımız gelişmelere bakalım, ta geçmişten alıp bakalım. Osmanlı İmparatorluğu 1453'te dünyanın en gelişmiş medeniyeti, teknik anlamda da öyle, mana anlamında da öyle.
Hı hı hı.
Dünyanın en gelişmiş toplarını biz ecdadımıza yaptırıyoruz. Hatta işte arkamızda Akıncı insansız hava aracı var.
Akıncı'yı görüyoruz.
Bu robot bir uçak aslında.
Hı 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 hı.
Peki robotik biliminin kurucusu kim? Geçenlerde de yine televizyonlarda çok konuşuldu.
Evet.
Burada arkada uçan arabamız da var.
Cezeri. Hı hı.
Medeniyetimiz tüm dünyayı aydınlatmış. Hatta öyle ki İslam medeniyeti pozitif bilimin metodolojisinde kurucusu olmuş. Yani bilim nasıl yapılır? Bunun da metodolojisini kuran İslam alimleri baktığımızda. Robotik bilimi de işte benim de uzmanı olduğum olan bu robot uçakları yapmamızda kullandığımız bilimi icat eden adam.
Hı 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 hı.
Yani o yolu açan, insanlığı açan bir Müslüman alim.
Hı hı.
Hatta Cizre'de yaşamış bir Müslüman alim. Bugün biz de ismini yaşatmak için ismini Türkiye'nin ilk milli uçan arabasına verdik. Şimdi bakıyorsunuz tarihin akışında dünyada çığır açmış, ilkleri yapan bir medeniyetiz biz. Bir yerden sonra işte dünyanın en gelişmiş toplarıyla İstanbul'u fethediyor ecdadımız ve bugün biz burada güvenli bir şekilde yaşıyoruz, değil mi?
Hı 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 hı.
Doğru.
Yüzyıllardır. Yani burada Teknofest'i bile yapabiliyorsak onu Fatih Sultan Mehmet'e borçluyuz bir şekilde. Ve o dönemin en ileri tekniğini de kullanıyor ve medeniyet anlamında da çok ileri bir anlayışla bunu yapıyor.
Eyvallah.
Gelip yağmalamıyor, yıkmıyor, yok etmiyor. Silahlı kuvvetleri de dünyada insansız hava araçlarını iddia ediyorum en iyi kullanan ilk üç ülkeden bir tanesidir bu teknolojiyi. Çünkü bu kadar yaygın.
En iyi kullanan diyorsunuz yani.
En gelişmiş şekilde kullanan, çünkü bunu kullanmak da bir kabiliyet. Bir teknik kabiliyet gerektiriyor.
Kesinlikle.
Yani karar verici mekanizmaları kurmanız lazım, koordinasyon mekanizmalarını kurmanız lazım. Bunu etkin bir şekilde arazideki birliklerinizle entegre etmeniz lazım bu teknolojiyi. Onların hepsinin bu kültürü aşina olması lazım. İHA ile beraber operasyon yapmaya aşina, SİHA ile beraber operasyon yapmaya aşina olması lazım.
Hı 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 hı.
Onlarla koordinasyon kurmak lazım.
Koordinasyonu kurmak tabii arkada, yani düşünün. Şimdi bir operasyon yapılıyor. Sınır dışı, yani Eskişehir'de harekat merkezi, Malatya'da ayrı, Diyarbakır'da, Batman'da ayrı. Her birinden ayrı ayrı unsurlar var. Karada birlikler var, havada ayrı birlikler var, İHA'lar var. Hepsinin bilgisi birbiriyle Binlerce insan var. Arka tarafta karargahlarda görevli yüzlerce insanlar var. İstihbarat bilgiye dönüşülüyor, süzülüyor. Defalarca filtrelerden geçilip süzülüyor ve en nihayetinde bir karar veriliyor ve o karar eğer tam manasıyla doğruysa ancak siz sonuç alabiliyorsunuz ya da çok yanlış bir sonuç alıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bütün bunu kurmak, bütün bu mekanizmayı arkada yani çok karmaşık bir ağ var. Karar verici mekanizma var. Bu anlamda Türkiye çok ileri bir durumda. Hatta Türkiye artık ürettiği SİHA'lar dünyanın en gelişmiş havacılık ülkelerine bile bu sebepten satılır hale geldi aslına bakarsanız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunları geliştirmesi, yani biz kendi markamız olan yüksek teknolojinin işini artık çok gelişmiş havacılıkta bizden çok daha ileri ülkelere satabilir hale geldik.
Onlara da satabiliyoruz.
Zaten onlar da kıyaslayıp bunu alıyor.
Sizin çok trajik bir cümleniz var ama burada. Diyorsunuz ki Vecihi Hürkuşların, Nuri Demirağlar'ın ürettikleri şayet envanterimize girmiş olsaydı, girebilmiş olsaydı bugün Türkiye uzay çağı için ürettiklerini konuşuyor olacaktı. Yani şimdi 24'te 25'te Vecihi Hürkuş'un ürettikleri, üretmeye çalıştıkları bu paradigma dönüşümü diyorsunuz ya, bu paradigma dönüşümü işte 30 yıl, 40 yıl, 50 yıllık fasılalarla çok trajik bir hafıza da oluşturmuş aslında.
Evet, bir taraftan özgüven eksikliğine de neden olmuş. Yani siz ne olursa olsun böyle şeyleri yapmaya kalkarsanız sonunuz bu olur. Asla yaptırmazlar, yok ederler düşüncesi de var ama bu bizim inancımıza da göre de
Hı hı. Siz biraz biz işimize bakmalıyız, işimize odaklanmalıyız diyorsunuz sanırım.
bizim inancımıza göre de yani kötünün ne yapacağının çok önemi yok. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Eyvallah.
İnandığımız şekilde. O da Allah'ın takdiri. Yani Nuri Demirağ gibi olacaksa da olacak.
Eyvallah.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Yani
Yani bir tarafta tüm bu olayların üzerinde bir hüküm var. Allah'ın hükmü var. Bunun yanında yani toplumun da burada, şimdi biz de hepimiz buraya arabayla geldik. Arabaya benzin koyup geldik.
Hı hı.
Siz de öyle yaptınız. Şimdi arabanıza benzin koymasanız ya ne kötü bir araba der misiniz bu? Demezsiniz. Şimdi ama devrim otomobiline birebir bunu yapmışız ve bu toplum önünde oluyor. Yani buradaki seyirciler gibi bütün toplum bunu izliyor.
Hı hı.
Şimdi toplum buna bir tepki göstermesi gerekiyor. Tam da oluşturmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi insanlar neye tepki veriyorlar? Sahiplendikleri şeylere. Sahibi oldukları şeyler ellerinden alınınca. Bizim derdimiz de bu. Bir şekilde yüksek teknolojinin ülkemizin istikbali ve istiklali için çok kritik olduğunu anlatıp tüm toplumu buna ortak etmek.
eyvallah.
Bu meseleye. Bu göründüğünden de ilk uçuşundan da çok daha büyük bir proje. Sadece TB2'de biz bunun ilk TB2'nin, Bayraktar TB2'nin o 650 kiloluk taktik sınıfı bir insansız hava aracı.
Hı hı.
İlk prototipini yaptığımızda TB1 diyebileceğim. İlk uçuşunu 2009'da gerçekleştirmiştik. Otomatik bir şekilde inip kalkmıştı. Pist başına otomatik yürümüştü. O dönemde yani pist bulduğumuzda pisti engellemeye kalkmışlardı. Her türlü engellemeye maruz bırakılmıştık açıkçası. Hatta ilk uçuşunda o dönemde Amerika'nın Heron Predatörü, İsrail'in Heron'u otomatik inip kalkmazken Otomatik inip kalkmıştı.
Predatörleri. Hı hı.
Gece bizim uçağımız otomatik dönüp indiğinde yani bürokratlarla o dönemin işte tutanak altına alması gereken bürokratlarla çıkan bir tartışma da o da şunun üzerinden çıkıyor. Yani adam diyor ki bu uçak tam otomatik inmedi, sen tuşa bastın dedi. Zaten tuşa basınca iniyor. Öyle programlamışız.
Hı hı hı.
Yoksa yani kendi kendine de iniyor. Hani görev süresi dolduğunda da inebilir. Öyle programlarsanız öyle iner. Sırf bahane üretmek maksadıyla hatta abimi tutuklamaya da kalkmışlardı o dönemde genel müdür olarak. Yani buna itiraz etti diye tutuklamaya dahi kalkmışlardı. Şimdi Vecihi Hürkuş'un başına gelenlerin çok benzeri bu. Yani bir başarı elde ediyorsunuz. Yani haritaya elinizi koyduğunuzda şöyle, dünya haritasına şöyle karışınızda çizseniz, koca bir coğrafyada bunu yapabilen başka devlet yok.
Hı hı.
Siz bunu başarıyorsunuz. Yani ödüllendirilmek yerine, helal olsun denmesi yerine, Allah razı olsun denmesi yerine tutuklanmaya kalkılıyor. Biz TB2'yi çok kısa zamanda yaptık. Yani ne zaman ki sözleşme imzalandı, 2 sene, 1,5 sene içinde biz ilk uçuşu gerçekleştirdik. Akıncı daha büyük bir proje. Aslına bakarsanız o alt sistemleri milli savunma sanayimizin yapacağı çok bileşeni var halihazırda. Ve sürekli böyle güncellenen bir teknoloji gibi düşünün. Sürekli ilaveler takılan çok maksatlı bir platform Akıncı. Çok geniş bir görev spektrumu var. Yani bu terörle mücadele için sadece yapılmış bir insansız hava aracı değil. Terörle mücadele sadece görevlerinden ufak bir tanesi. Çok stratejik görevler yapacak ve bizim savaş uçaklarımızın yapamadığı şu anda mevcut durumda
Ya biraz segment değiştiren bir şeyden söz ediyorsunuz sanırım.
Nedir?
stratejik görevler yapacak birebir. Yani konvansiyonel harp için stratejik taarruz görevleri olacak, elektronik harp görevleri olacak, çok özel bir radarı olacak. Hepsi bunların arka tarafında görüyorsunuz. Bu arada milli sanayimizin eseri.
Hı hı.
Bunların hepsi de aslına bakarsanız bir millileşme vizyonunun eseri.
Mesela son füzelerini görüyoruz Roketsan'ın üretmiş olduğu.
Bunların hepsini biz dışarıdan, tabii seyir füzemiz var burada. SAGE'nin yaptığı TÜBİTAK havadan havaya füzemiz var. Bunların hepsini kullanacak. Yine akıllı mühimmatlar. Bunların hepsi bir paradigma dönüşümünün eseri. En nihayetinde. Yani elbette insanlar bunları tasarlıyor, mühendisler yapıyor ama bir vizyon var en tepede. Bu dönüştüğü zaman oluyor. Bu diyor ki ben işte acenteciliği Türkiye'de yiyeceğim. Nuri Demirağlar gibi üretim yapanları yiyeceğim dediği zaman milli eserler çıkıyor. Bu sizi bağımsız ve güçlü kılıyor. Güçlü ve müreffeh kılıyor. Ve bu arada bu silahlar da herhangi bir tanesinde savunma sanayinde, yine sivil alanlarda da böyle. Bu cep telefonunun neresi en kritik? Kılıfını yapmanın bir anlamı yok. Üretimini yapmanın da bir anlamı yok. Buradaki en kritik aksam nedir? Yazılım.
Yazalım.
Değil mi? Yine donanımı tasarlamak da kritik ama yazılım en kritiği. En büyük katma değer orada. Telefon yapmanın da bir anlamı yok bu arada.
Hı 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 hı.
Yani telefon kısmı da bir şey ifade etmiyor. Bu kişisel asistan gibi bir alet. Şimdi burada da en kritik yer neresi? Uçuş bilgisayarı, görev bilgisayarı, işte radarındaki yazılım. Seyir füzesinin içinde gene öyle. Yoksa kaportasının bir anlamı yok. Biz yıllarca bir anlamda kaportacılık yapmışız. Yani Nuri Demirağlar gitmiş ve Hürkuşlar gitmiş. Yerine kaportacılar gelmiş bir şekilde. Dışarıdan alınan lisanslarla almış, monte etmiş. Sadece kendini müreffeh kılan, yani işte efendisiyle o şeyin sahibini müreffeh kılan bir model gelmiş. Yani dışarıdaki sahibi kimse o markanın onu müreffeh ve o tesisin sahibini <laughs> zenginleştiren toplumu değil. Toplumun bilgi anlamındaki bilgi üretebilme kabiliyetini, bilgi geliştirebilme, ilim geliştirme, teknik geliştirebilme kabiliyetini değil, onu körelten, özgüveni eksilten, hayranlığı arttıran, dışarıya olan hayranlığı arttıran, kendinden, kendini beğenmeyen, kendinden olanı da beğenmeyen, aşağılayan, Hor gören büyümüş.
Kendine özgü başka bir paradigma, başka bir dünyanın paradigması dediğiniz gibi.
Başka bir şey başka bir model çıkmış. Peki bu aslında kendi içinde de kısır bir şey. Çünkü aynı zamanda yaşadığı ülkeyi de tüketiyor. Kendisi de günü gelince var olamayacak ama çünkü bilgi üretemedikten sonra, yenileyemedikten sonra günü gelince onun da devri dolacak ülke, yani ülkeyi bitirdiği gibi kendisi de bitecek.